Birçok aracın üzerine fabrikalar bir şey takar ama o aracın üzerindeki o şeyi adam aracı kullanır, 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 satıncaya kadar ne işe yaradığını bilmez. Ondan sonracığıma söyleyeyim, arabayı satar ve alıcı da onu bilmez. Birçok bizim gibi tamirciler de bilmez ama o parçayı size göstermek benim boynumun borcu. Bu hayatta birçok şey fark edilmez ya da e, gözlere gözükmez. Camiye gideriz. Caminin avlusunda bir musalla taşı vardır. Bazı camiler, merkez camilerde yan yana iki ya da üç tane olur, dört tane olur. Çünkü bazen cenaze çok olduğu zaman ve o musalla taşı hiç fark edilmez arkadaşlar. Halbuki o musalla taşı ölenler için orada oluyor ve ölecekler için de her zaman orada olacak. Arabanın üzerine takılan bir malzeme çürüyene kadar orada duracak ve çürüdükten sonra artık araba ile birlikte öbür tarafa geri dönüşüme gidecek arkadaşlar. Şimdi size öyle bir parça gösteriyorum. Evet ülkemin güzel insanları. Mazot depo kapağını açıyoruz. Bu Opel Astra arkadaşlar. Opel Astra. Birçok mazot depo kapağını açtığımız zaman şurada bir tane bir şey var arkadaşlar. Şöyle odaklıyorum. Karanlık oldu. Dükkanda çok yoğun. Bunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu tarafı frezeli, bu tarafı tornavida gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve her zaman bu burada duruyor. Çıkardık bunu arkadaşlar. Şimdi bu tarafını kullanıyoruz. Aracın lastiğini şişirmek için bazen bu sibobun araya eliniz girmeyebilir. Söktüm arkadaşlar. Gösteriyorum. Lastiğimizi şişirdik. Havamızı şişirdik. Geri yerine takıyoruz arkadaşlar. Sıktık. Araçların arka koltuklarında gösteriyorum size. Hadi be, odakla be yavrum. Şurada çocuk kilidi var arkadaşlar. Bu tarafını da şöyle yaptığımız zaman artık içeriden bu kapı kilitlenirse arkada oturan çocuklar kesinlikle ve kesinlikle açamayacaklar arkadaşlar. Tekrar eski moduna getirelim. Sadece artı arkadaki yolcu koltuğunda var.
Gösteriyorum. Bu tarafa çevirdiğimiz zaman kapıyı kapattığımızda kesinlikle ve kesinlikle kapı içeriden açılmayacak arkadaşlar. Eski haline getirdik. Kapımızı kapattık. Şoför kapımızı açtığımızda öyle bir şeyi göremiyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Buranın da sibobunu sökelim. Ulan İsmailusta tam sokmamışsın ya. Evet, söktük. Gösteriyorum. Kaliteli bir telefon alacağım arkadaşlar. Şart oldu.